Hadi şimdi bakalım.
Ha. Anne. Anne bakalım bakalım.
Ne istiyorsun?
Ha. Bu.
Onlar neye bakalım?
Böyle savaşmak şeyleri.
Aa, evet.
Güzel mi? Alayım mı?
Al bakalım. Al bakalım.
Bak. Bak. Anne wow.
Orada ne var?
Bak. Gördüğü gibi dört tane alalım.
Oo, 4 tane var. Tamam, al onu. Bak karşıda da robotlar var.
Ha?
Karşıda da robotlar var. Bakabilirsin.
Ben onları almayacağım. Ben şu.
Onu mu beğendin?
Evet çok güzel ben mama. Çok güzel. Alacağım mı ben?
Başka? Şu karşıdaki arabalara bakalım.
Çattım. Ha? Anne.
Karşıdaki arabalara da bakalım.
Bu karşıdaki arabaları almıştım babam. Anne sen bu dinozorları alabilir miyim?
Evet, orada dinozorlar da var. Bak burada legolar var. Bir sürü robotlar var.
Bu ne?
Orada da Lego var.
Anne burada da Lego.
Evet, bir sürü Lego var. Ne seçiyorsun sen şu an?
Bu.
Onu mu aldın?
Evet.
Bunlar da güzel sanki. Bak şuradakiler.
Bence onu almayalım ya.
Bak turuncusu, mavisi, her rengi var.
Marika.
Ne?
Marika.
Minecraft. Wow, evet. Bak burada kaplumbağalar da var. Gördün mü?
Evet anne. Anne. İnanılmaz sana. Anne. Annene göstereyim mi? Oraya göstereyim.
Bakayım ona, o ne?
Kolu. Anne.
Onu göster bakalım. O ne?
Göster. Bak anne. Wow.
Süper. Beğendin mi onu da?
Vermem onları.
Hangisini beğendin? Onu mu beğendin?
Hı hı.
Ama sanki çok...
Yine bunu ben almayayım ya.
Hangisini almak istersin? Onu da yerine koy. Almayacağımız ürünü yerine bırakalım.
Hangisini alsam?
Mavi robot mu?
Ha?
Mavi robotu almak isteyebilir.
İstemiyorum bunu. Ben şimdi buradaki şeyleri ne alsam? Ne alsam? Ne alsam? Ne alsam? Ne alsam? Ne alsam? Aa. Ne? Savaşmak mı? Bunu alayım ya.
O ne?
Bilmiyorum. Aldım ya.
Az önce aldığını geri bırakıp tekrar aldın mı?
Aldım. Evet.
Onun içinde neler var bakalım.
Ha?
Neler varmış?
Açma anne.
3 tane robot varmış şöyle.
Şunları da alayım mı?
Hı?
İki tane alak mı?
2 tane.
He. Ay ya da şunu alalım. Şunu bunu alarak nereye koyacağım?